Evet arkadaşlar, bakın bu arada benim küçüklüğümde ve küçüklüğümden beri en nefret ettiğim map buydu. Pardon artık ama en nefret ettiğim map bu değil. Bu arada arkadaşlar bu server'ın kitlesinden nefret ediyorum. Şu salaklara bakar mısınız? Bu kadar salağı isteyerek bir araya toplayamazsınız ya. Hani gerçekten toplayamazsınız. Şu mallara bakın ya. Hani insan niye bu kadar sinirlisin demeyin. Çünkü bu benim videoyu en az 30. deneyişim ve hani bir insan işsiz gibi bir insanı 30 dakika kovalamaz be abi. Yani 30 dakika dediğime bakmayın yani bütün ellerde aynı adam bana target atıp duruyor. Bu arada arkadan birisi bizi geçiriyor ama. Ya abi yapma. Ya senin ananı avradını sikeyim. Son zamanlarda ciddi bir psikolojik bunalım atlattım. Allah belanı versin ama bir siktir git ya. Bir siktir bak rek diyor ya. Abi ya orospu çocuğu ama yani gerçekten hani bir video çekeceğiz, bir rahat bırakın be abicim ya. Yemin ediyorum var ya, bunlar insanı deli ediyor. Hadi gel. Hadi gel bak seni yakayım. Hadi. Hadi sen oğlum. Götümün kenarına bak ya. Yarım saattir beni koval. Abi ama gerçekten hani artık yani yeter ya. Dengesiz Ahmet. Harbiden dengesizmişsin burada. Kanıtladın yani. Şerefsiz orospu çocuğu. Harbiden ya. Evet arkadaşlar, hani anlattığım gibi son birkaç aydır hakikaten çok böyle zor zamanlar geçirdim. Burada bir adam olması lazım. Ya abi. Ya ben var ya, öl artık. Öl, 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 ölmek üzere, ölmek üzere. Allah eğim alama. Ya ben bu PvP'yi geliştiremeyeceğim ha. Vallahi bak. Evet abi, benim şu arkadaşı öldürmem gerçekten avantajım olacak. Şunu öldürmem lazım. Şuradan da bir adam geliyor. Yarım saattir beni kovalıyor şerefsiz. Abi git. Abi siktir git ama. Gerçekten bir siktir git ama. Orospu çocuğu bir siktir git yeter ya. Sizinle uğraşmaktan var ya hakikaten böyle delireceğim artık ama kafayı yiyeceğim ya.
Domates, patlıcan hepinize saplayacağım şimdi ya. Sik.
Lan cep telefonundan arattırıp paralelden akrabanı siktirtme bana.
Evet arkadaşlar, sabahtan beri gördüğünüz üzere çok uğraşıyorum. Lütfen şu aşağıdaki like butonuna benim için beni kırmayıp tıklamanızı rica ediyorum sizden. Teşekkür ederim. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Özgür, uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşayarak bu videoya giriş yapıyorum. Arkadaşlar sizden ricam like atmayı unutmayın ve ilk kez bu kanalda Egg Wars videosu göreceksiniz. Arkadaşlar bugün bu videoda bahsedeceğim konu gerçekten hani ben 3-4 aydır bu kanalı eskiden takip edenleriniz varsa aranızda 3-4 aydır ortada yokum. Hani gerçekten ortada yokum ve ben bunca zamandır neredeyim gerçekten, hani bunu gerçekten aranızda merak edenin olup olmadığını bilmiyorum ki olduğunu da sanmıyorum. Bunun sebebi arkadaşlar hani gerçekten ben 3-4 aydır ne bilgisayara giriyorum, ne oyuna giriyorum, ne video çekiyorum, hiçbir yerde aktif değilim. Ve bir kişi bile çıkıp da bana şöyle bir mesaj atmadı abi.
Sen neredesin? Niye bizimle irtibata geçmiyorsun? Niye bizimle konuşmuyorsun? Niye video çekmiyorsun? Öldün mü? Kaldın mı? Sana ne oldu? İnanın bir kişi bile bana böyle bir mesaj atmadı ya. Ama açıkçası bu beni çok da şaşırtmadı. Çünkü hani gerçekten ben kendimi çok az değer veren bir insanım. Hani kendime neredeyse hiç değer vermiyorken diğer insanların bana çok fazla değer vermesini bekleyemem açıkçası. Peki arkadaşlar, bu videonun konusu neden o zaman ben neredeyim bunca zamandır? Çünkü arkadaşlar gerçekten birilerine artık hani anlatma ihtiyacı duyuyorum ve bu videoyu da gerçekten hani hatırını kırmak istemediğim, sevdiğim bir kardeşim için çekiyorum. O zaten bu videoyu şu anda izliyordur. İzliyorsan sana da buradan selamlarımı yolluyorum. Arkadaşlar ben 3-4 aydır gerçekten çok ağır şeyler yaşadım. Benim için bana çok ağır gelen şeyler yaşadım. Hani moralimi çok bozan şeyler cidden bunlar. Arkadaşlar hani ne yaşadım, ne oldu? Öncelikle bütün dostlarımı tek tek kaybettim. Hani bunu nasıl anlatabilirim size? Şu şekilde söyleyeyim. Kaybettim derken ölüm gibi bir durum yok çok şükür. Kimse ölmedi. Kimseyi o anlamda kaybetmedim. Ama değer anlamında birçok dostumu kaybettim. Bazılarını da kendim açıkçası yolladım. Çünkü arkadaşlar elbette bazı dostlarıma karşı benim hatalarım oldu. Ve onların bunun sonucunda benden hani uzaklaştılar. Artık benim yanıma gelmek dahi istemeyenler var. Bunun için onlara kızamam. Çünkü elbette her insan gibi benim de hatalarım oldu. Ki olacak da hani biz insanız. İnsanların hatası elbet ki olur. Ama arkadaşlar hani giden dostlarımdan çoğu açıkçası umurumda bile değil. İki kişi hariç geri kalanlar umurumda bile değil. Çünkü gerçekten bana değer veriyor olsalardı inanın hani yaptığım hiçbir hataya rağmen, söylediğim hiçbir söze rağmen gitmezlerdi ki ben hani bir tanesi hariç hiçbirine git demedim. Birisi anneme, kız kardeşime hakaretler etti, çok değer verdiğim başka birine küfürler etti ve hani artık yanımdan siktir git diyecek hale geldim. Baktım yine gitmiyor ve yine bana iftiralar atmaya devam ediyor. İşin sonu kavgayla bitti. Neyse işte bunlar benim açıkçası çok da umurumda değil. Benim umurumda olan iki kişi. Bunlardan birisi benim 11 yıllık arkadaşım. Gerçekten can dostum bildiğim, çok değer verdiğim, çok sevdiğim bir arkadaşım.
Onun gitmesi açıkçası ne benim bir hatam var bunda ne de onun bir hatası var. Bunun sebebi bir anlık sinir, onun bir anlık sinirlenmesi sonucu olan bir şey bu. Aramızın düzelip düzelmeyeceği hakkında hiçbir fikrim yok. Bu benim canımı yakmış olabilir biraz ama benim açıkçası en çok canımı yakan, şu hayatta benim en değer verdiğim, en sevdiğim, en çok yanında olmak istediğim, en çok uğraştığım insan arkadaşlar. Artık hani beni bırakın görmeyi, duymayı, sevmeyi, açıkçası ismimi bile duymaktan rahatsız olacak hale geldi. Bunun açıkçası benim bildiğim hiçbir sebebi yok. Çünkü ben hiçbir zaman onun kalbini kırmadım. Hiçbir konuda üstüne gitmedim. Hiçbir konuda ona bir zarar vermedim. Hani buna yemin edebilirim. Gerçekten bir zarar vermedim. Ve kendisini çok sevdim. Şu hayatta hani bir insanı annenden babandan bile çok sevebilecek kadar değer veriyorsan o insanı zaten incitecek hiçbir şey yapmazsın. Hani en ufak bir zarar bile vermezsin. Ve ben vermediğimi düşünüyorum. Ama hani gitmek isteyeni de zorla yanında tutamazsın. Yapacak bir şey yok, gitti. Canı sağ olsun açıkçası. Umarım hayatı boyunca hep mutlu olur. Umarım bana yaşattığını başkaları da ona yaşatmaz. Bu arada çok kolay bir win almış bulunuyoruz. Şu oyunun sesini birazcık daha kısayım. Gerçi siz oyunun sesini duymayacaksınız ama benim kulağımı acıtıyor yüksek çıktığı için. Neyse, lobide konuşmama ben devam edeceğim. Hani yolu açık olsun. Ben kimseye hani benim üzdü diye mutsuz olması için veya hayatında bir şeylerin yolunda gitmemesi için beddua etmem. Etmeyeceğim de. Hani ben son zamanlarda gerçekten çok kötü durumlara düşmüştüm arkadaşlar. Hani bırakın bilgisayarın başına geçip oyun oynamayı, video çekmeyi, konuşmayı, uyumayı, yemek yemeyi, bütün sosyal aktivitelerimi, dostlarımla muhabbet etmeyi bile bırakmıştım. Hani arada sırada dışarı çıkardım ve hani çay ocağında orada burada oturup yine surat asardım ki o kadar kötü hale düşmüştüm yani. Yapacak bir şey yok. İnsanlar hani gitmek isteyen insanı ne yaparsanız yapın, sizi sevmeyen insanı yanınızda tutamıyorsunuz arkadaşlar. Hani bunu gerçekten çok içten söylüyorum. Bir insan hayatınızdan gitmek istiyorsa ona ne kadar değer veriyor olursanız olun gidiyor arkadaşlar. Ne kadar çabalarsanız çabalayın gidiyor. Ben hani elimden gelen her şeyi yaptım. Hatta elimden gelmeyecek şeyleri bile yapmaya kalktım. Onun mutluluğu için, onun bir kez gülümsemesi için. Ama olmadı. Çok da açıkçası üzüldüm zamanında ama artık hani Bir şeylerin farkına vardım ki hani benim mutsuz olmam onu hiç etkilemiyor. Hani onun umurunda bile değil. Ve bu arada bu videoyu da çektiğim, hani çekmemi isteyen kardeşime selam olsun. Seni gerçekten çok seviyorum. Çok değer veriyorum sana. Zaten bir sen kaldın. <laughs> Neyse. Hani gerçekten ben bunca şeyi yaşadım ve hani çok gerçekten kötü durumdaydım. Bunu benim yanımdaki dostlarım bilir. Yani o zamandan beri yanımda olan ve artık olmayanlar dahi hani herkes bilir aslında asıl sebeplerini. Anlattıklarımda açıkçası bazı sebepleri, daha anlatamayacağım sebepleri de illaki var. Tabii ki var. Ama olsun, hani ben bunu anlatma ihtiyacı duydum. Çünkü gerçekten artık video çekmek belki kafamı dağıtır diye düşünüyordum. Ki hani videolarımı izleyip eğlenen insanlar da var. Neyse, uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu izleyenlerden birini daha bir çok seviyorum. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.